Hadi Hüseyin Bolt gibi koşman lazım artık senin. Hadi, araba da yok. Bakıyorum ama koş koş. Şöyle tam dikine koşalım. Ölecek gibi olursa çok çabuk sargı. Hayır hayır, yapma. Yapma ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Önceki bölümleri izlemeyenler için e, kartlara bırakacağım. Önceki bölümlerde çok güzel oldu. Sizlerle birlikte P U B G Mobile oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Birlikte P U B G Mobile oynayabiliriz. E, çok güzel bir şekilde videosunu da çekerim. E, şu an güzel bir P U B G Mobile oynamak istiyorum. Haritalar falan iniyor galiba burada. Farklı farklı şeyler var. Onları da birlikte oynayabiliriz. Yani sadece yoruma yazmanız yeterli. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü bir önceki bölümde çok talihsiz bir olay yaşamıştık. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bundan bir önceki P U B G videomuzu. P U B G videosunu çok istiyordunuz. E, bu yüzden P U B G çekmek istiyorum. Uzatmadan videomuza geçelim ama ondan önce kanala abone olmayı, like atmayı ve kesinlikle yorum atmayı unutmayın. E, hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi birini takip edelim mi? Birini takip edelim mi yoksa etmeyelim mi? Şu an çok kararsızım. Takip ettiğimizde sürekli başıma bir şeyler geliyor. Hmm, etmiyorum. Kendime bir yer seçeceğim. Biraz daha yakın olabiliriz. Çok uzak olmayalım sadece. Ben yeşile iniyorum. Yani School tarafı oluyor. School'a da inebilirim aslında. Şu istek atmayı bıraksanız keşke. Var mı bunu iptal etme? Sürekli elimle iptal et, etmem gerekiyor mu? Atma artık. Yani seni de takip etmiyorum. Bakalım. Buraya inebilirim. Ha, diğerlerinden biraz uzağım sadece. Ama sıkıntı yok. İnelim.
Düşman görüldü. İlk eve giriyoruz. Çok güzel silahlar alacağımızı düşünüyorum. Şunu deneyeceğim. Niye bunu yapıyor bana? Ben şu tuşa basmak zorunda mıyım? Bu ne? Yo. Beni pencereden almıyor. Sebebini hiç bilmiyorum. Ayarlarına baktım, düzeltemedim. Çantamız yok. Güzel. Güzel. Mükemmel hem de. Çanta yok mu evde? Güzel. Bir dürbünümüz eksik. Al bunları, al bunları. Güzel. O da tamam. Bu eve giriş yapmadık. Yapmamış mıyız? E, bu ev bizim girdiğimiz ilk ev zaten. Niye böyle bir şey oldu? Diğerleri, biri ölmüş. Sürekli istek atan ölmüş. Başka ölen de yok. Sniper vardı galiba orada. Ama almadım. Benim ikinci silahım nasıl? Of. Muhteşem. Ben kimse yok. Oyunlarda yani P U B G'de ses yok. Ben montajdayken aşağıya ses koyuyorum. Çünkü böyle çok sade oluyor gibi geliyor bana. Sargı bezlerini topluyoruz. Her şeyi topluyoruz. Nerede kurulayım? Buraya kurulalım. Ayarlarımıza bakacağım. Ya ayarlarda bir sıkıntı var ama. Gösterme bir şeyi ya. Ama otomatik tırman.
Yani kapalı olan bir şey yok. Ama niye böyle yapıyor? Atlamıyor hala. Hmm. Bu araba için değil mi? Ha, değil galiba. Araç için olan bu. Toplama işlemleri. Tamam, bu değil. Grafiklerde değil. Bir şey yok zaten burada. Pompalı. Hangisi bunların ya? Emoji kapılar otomatik açtı. Okey. Bunları kapat. Bilmiyorum. Niye böyle bir şey olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hala daha atlamıyor. Bilenleriniz varsa yoruma yazarsa çok mutlu olurum. Çünkü ben bilmiyorum niye böyle yapıyorlar. Bir ses var. Hayır, hayır, hayır. Patlayıcı bölge, patlayıcı bölge. Hadi be. Eve girsem patlatır mı beni? Bilmiyorum. İnşallah patlamayız. Hayır. Hayır, çok yakın. Geçti. Kurtulduk. Ya şuna tilt oldum ya. Yapmak istiyorum bunu artık. Düzelteceğim bir şekilde. Ya nişan yardım istemiyorum. Jiroskop mu? Değil. Enerji kapatırma. Bunu kapatayım. O zaman düzelecek mi? Düzeldi.
Şimdi başka bir şey kapandı. Otomatik toplamıyor. Tamam. D N C diye bir şey kapattım burada ben, değil mi? Bunu düzelteceğim. Bu da açık olsun. Tamam. Böyle olmasını istemiyorum şu an bak. İkinci seviye. Benimki kaç? İkinci seviye galiba. İki olduğunu düşünüyorum. Ya düz dursana sen. Tamam, otomatik topluyor. Hiçbir sıkıntım yok diye düşünüyorum şu an. Böyle olmaktayım. Şunu da şöyle yapacağım. Tam varsayılan yap. Her şey düzgün. Tamam mı? Şu an her şey düzgün. Okey. Bak, atlamayı hallettik. Biraz fazla mı sarsıyor bu? Lazer diyor ya şimdi de. Şu an hiç... Heh, D N C'yi kısarım, o da biter. Şu an ne yapıyoruz? Ha, daha var oralara. Şuradan gireceğim. Toplamadığım şeyleri toplayıp çıkacağım. Bunları da toplamışız. Oh be. Düzeldi. Buraları topladık mı? Silahlarım iyi olduğu için değiştirmiyorum. Bana bir tane en az bir motor olacak şekilde bir araç lazım. Bizim takım niye böyle ya? İki kişi kalmışız. Yok mu bir tane bile araba? Araba yok. Niye araba yok?
Bölge fazla vurmuyor şu an. Ama benim acil bir araba bulmam lazım. Çalışan bir araba şu an bulamıyorum. Tam da patlayıcı bölgeye giriyorum değil mi? Ne kadar var? Şurası beni kurtarıyor. Biraz daha iyi koşsa çok üstüm dolu galiba. Hadi koş, hadi koş. Şu an kurtulduk mu? Çok var daha. Araba ileride. Bir tane araba var. Yetişiriz. Yetişemezsek de basarım sargı bezini. Bir işe yaramıyorsa at bunu. Bas. Sargı önemli şu an. Basması lazım. Şöyle yapalım. Bundan sonra tamam, zaten duracakmış. Bu araba değil mi? Ya. Hayır, hayır, hayır. Hayır abi ya, yapma. Hayır, hayır. Hayır, korkutuyorsun beni. Abi ne oluyor?
Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor.
Çok az kaldı. Ölmeyiz ama yani. Şu eve gideyim. Loot yapamadım. Buraları kesin almışlardır. Almışlar. Çoktan gelip almışlar. Hiçbir şey bırakmamışlar ki.
Dostum hiç mantıklı bir şey yapmadığının farkında mısın? Yani kendi yolumda gidiyordum. Eve girer misin artık? Şurada yani veya bir can fullemem lazım. Sargı bezi, enerji içeceği alalım. Kullanılıyor mu? Bu da kullanılmıyor. Şırınga mı basalım? Adrenalin, adrenalin şırıngası. Basalım. Okey. İyiyiz şu an. Şimdi biraz sonra alan gelecek ve çok kötü gelecek. Yani bundan yürüyerek kurtulmam imkansız gibi bir şey. Yanımda ekipmanlarım çok az. Bir kişiyi öldürmüşüm. on yedi kişi kalmış. Siz bu ekranı göremiyorsunuz, o yüzden size söyleyeyim. Yapma abi. Gözünü seveyim. Of, ganimet işte bu. Şuna biraz sinir olmaya başladım. Bak. Bu alınır. Abi bak yapma ya. Yine mi koşacağız? İşte bu ya. Araba var. Gitsene. Ya yine mi? Araç. Tamam. Git. Abi gitsene. Manyak mısın sen? Ne yapıyorsun? Araç. Abi bugün ne oluyor bu oyuna ya? Bak dünkü gibi olmasın. Tamam gidiyoruz. Tekerlekler dönüyor. Artık gidebilirim. Şunu geçmem lazım. Güzel. Artık bir buluşma yapalım.
Hayır. Geri gel. Kıl payı kurtardım var ya. Şimdi buluşalım. Sen çok uzaksın bana ama ya. Sen gel. Olmaz mı? Bana ateş ederler yoksa burada zaten. Bir yerde ateş sesleri var. Eve gir. Acil eve gir. Almadı. dokuz kişi kaldı. Güncel bilgilerimizi size söylüyorum. dokuz kişi kaldı şu an. Aa, sırtım. Sırtım ağrıyor. Burada ne var? Al bakalım bunu. Hala dokuz kişi var. Çatışmaya devam ediyorlar. Sargı bezlerini alıyorum. Çantamda ne kadar yer. Aa, yapma şunu bize ya. Öldürdüler. Onun öldüğü yere gidersem ben de öldürürüm. Ama şu yukarıya bir çıkabilirim. Alan mı geliyor yine? Sniper. Nerede bakalım bunlar? Alan nereye geliyor? Ben alana gidiyorum. Ne kadar erken gidersem o kadar iyi.
Ateş ediliyor. Bana ateş ediliyor. Yapma. Burada benzin bitemez. Yapma. Ya ya. Yapma bana ya işte. Nerede alan? Okey, az kalmış. Daha hızlı koşması lazım adamın. Keklik gibiyim abi. Çok ortadayım. Tek başımayım. Alan geldi geldi. Çok kötü vuracak. Çok kötü vuracak. Ama yetişirim. Var mı bir araba? Araba yok. Hadi Hüseyin Bolt gibi koşman lazım artık senin. Hadi, araba da yok. Bakıyorum ama. Koş, koş. Şöyle tam dikine koşalım. Ölecek gibi olursa çok çabuk sargı. Hayır, hayır, yapma. Yapma ya. Adamların arabası. Oba. Arabaları var. E, zaten üçe tek. Ne benim bu üçüncülük ya. İki kişi öldürmüşüm. İki kişi öldürmedim ben ya. Bir kişi öldürdüm. Başkasını söylüyor. Beni öldüreni söylüyor. Ya hepsi öldü. Ne yapabilirdim ki? Hepsi öldü. Tek ben kaldım. Güzel videoydu. Daha iyi oynardım. Arabamız takıldı falan filan oldu. Sandık aç diyor. Aç. Merak ettim ne çıkacak. Hmm. Paralı bunlar ya. Bende para yok ki. Böyleyiz işte. Hiçbir şeyimiz yok. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı ve kesinlikle kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.